Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Elinde sağ. Selam. Dur. Kalk. Elazığ JÖH Taburu Suriye görevini vukuatsız olarak tamamlamış olup emir ve görüşleriniz hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Değerli silah arkadaşlarım, evlatlarım, ülkemize, evinize, yuvanıza hoş geldiniz. Sizler de sağ olun.
Bugün burada huzurlu ve güvenli bir şekilde görev yapabiliyorsak bunlar tamamen sizlerin kahramanlığı sayesindedir. Bizler vatanımızı bayrağımızın dalgalandığı her yer olarak belirlemişiz. Bunun en güzel örneğini sizler Suriye'de kahramanca savaşarak, kahramanca vatanımızı koruyarak ülkemize namahrem eli değmesin diye yapmış olduğunuz operasyonlar ve kahramanlıklarla en iyi şekilde gösterdiniz. Ben bu yüzden sizleri yetiştiren anne ve babalarınıza ve burada bekleyen eşlerinize, çocuklarınıza, huzurlarınıza bir kez daha teşekkür ediyor. Sizler gibi aziz ve kahraman vatan evlatları yetiştirdikleri için kendilerine bir kez daha saygılarımı sunuyor. Vatanınıza hoş geldiniz diyorum.
Jandarma Teşkilatımızın kahraman komandoları, 6 ay önce dualarla gitmiş olduğunuz Suriye Afrin görevinden alnınız açık, başınız dik olarak geri döndünüz. Birliğinize hoş geldiniz. Hiçbir çıkar gözetmeksizin verilen görevi namus ve şeref bilerek yerine getirerek sağ salim vatan topraklarına ulaştınız. Ne kadar gururlansanız azdır. En olumsuz koşullarda dahi dünyanın en üstün azmiyle Kafkaslar'da, Sarıkamış'ta, Dumlupınar'da savaşan jandarma birlikleri aynı ruh ve azimle Suriye'de de mücadele devam etmektedir. Suriye'de görev yaptığı sürede sivil halka zarar vermeden terörle mücadele eden Elazığ Jandarma Özel Harekat Tabur Komutanlığı dosta güven, düşmana korku vermiştir. Anne, baba, eş ve evlatlar olarak onlarla övünmek sizlerin en doğal hakkıdır. Komando Özel Harekat Komutanlığımızın değerli mensupları, kıymetli kardeşlerim, çok önemli bir görevi ifa ettiniz ve bugün tekrar vatanımıza, yuvanıza geldiniz. Allah'a hamdolsun ki hiçbirinizin ayağına taş değmeden bu asil görevi ifa ettiniz. Bu vesileyle canlarını terörle mücadelede feda eden tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyorum. Allah'a hamd ediyoruz ki Elazığ Jandarma Özel Harekat Tabur Komutanlığı verilen bu görevi layıkıyla yapmış ve bundan sonra verilecek her görevi de layıkıyla yapacağına inancımız tamdır. Biz gittiğimiz yerlere oraların maddi ve manevi kaynaklarını elde etmek için gitmiyoruz. Biz gittiğimiz yerlere yüce değerleri yaymak, insanlığın ve kardeşliğimizin mutluluğunu tesis etmek için gidiyoruz. Türk askerlerinin, jandarmasının ve polisinin gittiği her yerde insanlara özgürlük, huzur ve güven ortamı tesis edilmiştir ve edilmeye devam edecektir. Aslanlarım, sizleri tek tek alınlarınızdan öpüyor ve tekrar yuvanıza hoş geldiniz diyorum.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
Sayın Valim, bize doğru bakarsanız.
Bakışa bak, bakışa dinliyor ha. Alsaydım görüyorsun. Hadi baba. Baba değişmiş mi? Baba değişmiş mi? Babaya tuhaf bakıyor. Bu benim babam. <laughs> Allah bağışlasın. Bize kalsın geldik o yeter. Aynen. Kim bu? Kedinin sahibi amca. Kim bu?
Gözleriniz aydın Hacer teyze.